Varisler toplar damarlarımızdaki genişlemeleri tariflemekte. Bunların içerisinde ince kılcal varisler dediğimiz telanjektaziler, bunun bir büyükleri olan retiküler varisler ve daha büyük gözle görünür büyüklükteki olanlar da trunkal varisler. Telanjektaziler, kılcal varisler daha çok kozmetik olarak yakınmalar oluşturmasının yanında aynı zamanda hastada kaşıntı, bacakta ağrı, sızı gibi şikayetlere de yol açabilmekte. Bunun tedavisi de poliklinik şartlarında oldukça kısa bir süre içerisinde yapılabilmekte. Skleroterapi dediğimiz veya köpük skleroterapisi dediğimiz ilaç enjeksiyonu yöntemleriyle veya lazer veya radyofrekans dediğimiz yöntemlerle de daha güncel tedaviler uygulanabilmekte. Ama en çok uyguladığımız skleroterapi dediğimiz yöntem sonuçları oldukça başarılı ve kısa süren bir yöntem.